İyi dersler kıymetli öğrencilerim. Hepinizi bir kez daha sevgiyle selamlıyorum. Şimdi sayfa 206'daki alıştırmaların çözümlerine başlıyoruz. Önce sorunun çözümünde kullanacağımız bilgiyi sağ tarafta bir hatırlayalım. M ve N birbirine paralel doğrular olmak üzere K'da bunları kesen bir doğru. Bu durumda arkadaşlar A açısı ile B açısı ters açı oldukları için eşit. A ile C yöndeş olduğu için C ile D zaten birbirine ters açılar. Dolayısıyla ABCD açıları birbirine eşit. Benzer şekilde X, Y, Z, T açıları da birbirine eşit olur. Şimdi buna göre arkadaşlar VYB açısı yani şurası 130 derece ise şuradaki açı nedir? Ters açı olduğu için 130 derece. Bu açı ile yani 130 derece ile ABC açısı yöndeş olduğu için burası da 130. Şurası da zaten ne olur? Ters açı olduğu için 130 derecedir. Bir doğrunun oluşturmuş olduğu şu açıların toplamı her zaman 180 derecedir. Dolayısıyla şuradaki açı VYB açısı 130 derece ise hemen onun komşusu olan şu açının ölçüsü nedir? 50 derecedir. Öyleyse VYU'nun ölçüsü 50. Şurası da ters açı olduğu için 50 derece ile ikisi de birbirine eşit. Şuralarda zaten nedir? 50'şer derecedir. Şimdi de açıları eşleştirelim. ABY açısının ölçüsünü 50 derece bulmuştuk. Dolayısıyla şu şekilde eşleştireceğiz. UYZ'nin ölçüsü 130 derece. ABC'nin ölçüsü 130 derece. VYU'nun ölçüsü 50 derece. DBC açısının ölçüsü 50 derece. UYB açısının ölçüsü ise UYB üçü doğrusal olduğu için arkadaşlar toplam nedir burası? 180 derecedir. İkinci sorunun çözümünde kullanacağımız bilgiyi de şöyle bir hatırlayalım. D1 doğrusu ile D2 doğrusu birbirine paralel iki doğru olmak üzere sağ tarafa bakan dar açıların ölçüleri toplamı ile yani X, Y, Z'nin toplamı ile sol tarafa bakan A, B açısının ölçüleri toplamı birbirine eşittir. Pekala bu bilgiyi bu soruda nasıl kullanacağız? ABCD bir paralel kenar olduğu için DC kenarı ile AB kenarı birbirine paraleldir. Bu ikisi birbirine paralel olduğu için arkadaşlar bu bilgiyi burada şöyle kullanacağız. Diyelim ki şurası Y derece olsun.
Sağ tarafa bakan dar açılar hangi açılar arkadaşlar? 60 artı y eşittir. Sol tarafa bakan açılar hangi açılar? 95 derece ile 30 derece. Öyleyse 60 ile y'nin toplamı 95 ile 30'un toplamına eşittir. 60 artı y eşittir 125. Buradan da y nedir? 65 derecedir. Y dediğimiz bizim arkadaşlar tam şurası. Bize nere soruluyor? Şuradaki açı soruluyor. Şurası. Şimdi şu bilgiyi burada kullanacağız. ADC açısının ölçüsü 130 derece olduğuna göre, yani şu ikisinin toplamı 130 derece olduğuna göre şöyle diyelim. Soru işareti artı 65 eşittir 130. 130'dan 65'i çıkarırsak bize sorulan açının ölçüsü 65 derece bulunmuş olur. Az önce hatırlatmıştım ama arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Üçüncü soruda kullanacağımız bilgiyi de bir hatırlayalım. P ile R birbirine paralel, S de bunları kesen üçüncü bir doğru. Bu durumda yeşil renkli açılar birbirine eşittir. Bunlara mesela ne diyelim? AA diyelim. Ayrıca şurası A derece olduğu için ters açılar birbirine eşit olduğundan dolayı şurası da A'dır. Şuraya B dersek A artı B nedir? 180 derecedir. Öyleyse şu içerideki açıların toplamı ne oluyor demektir? 180 derece oluyor demektir. Soruya dönelim. KLM açısı 3x artı 10 sa NLV açısı da şurası da nedir? 3x artı 10'dur. Çünkü bu iki açı nedir? Ters açılardır. Az önce söylemiştik. Şu iki açının toplamı 180 derece olduğu için 3x artı 10 ile 2x eksi 30'un toplamı 180 derecedir. Buradan x'i bulacağız. X'i bulduktan sonra zaten y'yi kolayca bulabiliriz. 3x ile 2x'in toplamı 5x. Artı 10 eksi 30 eksi 20 eşittir 180. 5x ne olur buradan? Eksi 20'yi karşı tarafa atarsak 180 artı 20'den 200 olur. 5 katı olduğuna göre x'in 200'ü 5'e böldüğümüzde x eşittir nedir? 40 derecedir. X'i bulduk. Bizden x ile y'nin toplamı isteniyor. Bunu kullanarak, yani x eşittir 40'ı kullanarak şimdi de y'nin değerini bulacağız. Az önce A ile şuradaki A'nın eşit olduğunu, yani bu iki açının eşit olduğunu söylemiştik. Yöndeş oldukları için. Öyleyse 3x artı 10 neyse y artı 20'nin değeri de nedir? Aynıdır. İkisi birbirine eşittir. Y artı 20 eşittir 3x artı 10. X'i 40 bulmuştuk. Şurada yerine yazarsak 3 çarpı x'te y artı 20 eşittir 3 çarpı 40 artı 10.
Y artı 20 eşittir 3 çarpı 40 120, 10 da burada var 130. Y ne olacak? 130'dan 20'yi çıkarırsak 110 derecedir. X artı Y'nin değerini şimdi bulabiliriz. X artı Y, X 40'tı. Artı Y'yi de 110 bulmuştuk. Buradan X artı Y'nin toplamı nedir? 150 derecedir. Dördüncü soruda çizeceğimiz doğrular arkadaşlar özellikle paralel doğrular ve kesen doğrular birbirinden farklı olabilir her öğrenci için. Önce paralel iki doğruyu çizelim A doğrusuna. Paralel doğrular neydi arkadaşlar? Kesinlikle kesişmeyen doğrulardı. Öyleyse A doğrusu ile kesişmeyen bir doğru mesela şöyle çizilebilir. Görüyorsunuz bir sürü noktalar olduğu için buradan da çizebiliriz. Böylece iki tane doğruyu çizmiş olduk. Bunlara da C ve D doğruları dersek A paraleldir C, bu da paraleldir D'ye. Dediğim gibi arkadaşlar C ve D doğrularını farklı yerlerden de öğrencilerim çizebilir. Şimdi de çakışık olan bir doğru çizeceğiz. Çakışık olan doğru nedir? Üst üste olan doğrulardır. Bütün noktaları eşit olan doğrular demektir. Öyleyse çizeceğimiz doğru A'nın üzerinden olacak. Yani A ile tamamen çakışmış olacak. Bu nedenle doğrumuz tam A'nın üzerinden geçecek arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şimdi de A doğrusunu bir noktada kesen iki farklı doğru çizeceğiz. Burada da her öğrenci farklı bir doğru çizebilir. Önemli olan çizeceğimiz her iki doğrunun da A doğrusunu bir noktada kesmesidir. Şöyle çiziyorum bakın bir tane. Bir tane de şöyle çiziyorum rastgele. Böylece bu doğrular ne oldu? A doğrusunu bir noktada kesmiş oldu. Bu noktalarda bir isim verelim isterseniz. Şu D doğrusu olsun. Şu da K doğrusu olsun. D ile A diyelim ki A noktasında kesişsinler. K ile A da B noktasında kesişsinler. Bu şekilde çizmiş olduk. Beşinci sorudayız. Yandaki şekilde DE ile BA birbirine paralelmiş. İki tane de açının ölçüsü verilmiş. C açısının ölçüsü soruluyor. Bu tip sorularda arkadaşlar verilen ışınları ne yapmak gerekiyor? Uzatmak gerekiyor. Öyleyse BA ışınını DE'ye paralel olduğu için şöyle aşağı doğru uzatalım. Ya da DE'yi de uzatabilirdik AB'ye paralel olacak şekilde. Uzattığımızda DC'yi diyelim ki K noktasında kessin. Şuraya da L ismini verelim. Bu durumda DE ile KL paralel olmuş oldu. Çünkü BA'yı uzattığımız için. D açısı ile KDE açısı ile CKL açısı yöndeş açılar olduğu için ölçüleri eşit olup burası da 130 derecedir.
CKL 130 derece ise BKC açısı ne olur? İkisinin toplamı 180 derece olacağı için 50 derecedir. Benzer şekilde şurası kaç derece olacak? ABC ile CBK açısı şöyle doğru açı oluşturduğu için şu açıyı bulmak için 180'den 152'yi çıkaracağız. Çıkarırsak nedir? 28'dir. Karışmaması için oradaki BCK üçgenini tekrar şuraya çiziyorum değerli öğrencilerim. Şurası B noktası. Kaç derece bulduk B köşesini? 28 derece. Şuradaki K köşesini 50 derece bulduk. Bize şuradaki C açısı soruluyor. Buraya da X diyelim. BKC bir üçgen olduğu için iç açıları ölçüleri toplamı 180 derece. Öyleyse üçünün toplamını 180 dereceye eşitlememiz gerekiyor. İkisinin toplamı 78 artı x eşittir 180. Buradan da 180'den 78'i çıkarırsak x nedir? 102 derecedir. BCD açısının ölçüsü 102 derecedir. Altıncı soru kolay bir soru. Ne demiş değerli arkadaşlarım? Yandaki kareli kağıtta verilen M ile N doğrularının paralel olup olmadığını belirleyiniz diyor. Paralel doğrular neydi arkadaşlar? Uzantıları asla kesişmeyen doğrulardı. Burada gerçekten M ve N doğrularını uzatırsak kesinlikle bunlar hiçbir şekilde kesişmezler. Dolayısıyla bu iki doğru nedir? Birbirine paraleldir. R ile S paralelken P doğrusu da bunları kesiyorsa arkadaşlar 1 nolu açı ile 5 nolu açılar birbirine eşittir ve 6 ile 5'in toplamı, 7 ile 8'in toplamı ya da atıyorum 1 ile 4'ün toplamı her zaman 180 derecedir. Şimdi buna bakalım. Eğer 53'ü şuraya taşıdığımızda diyelim ki R ile S paralel olsun, öyle kabul edelim. Burası 53 dereceyken şu ikisinin toplamı 180 derece ise bunlar paraleldir. Eğer 180 derece değilse paralel değildirler. Bakalım 128 ile 53'ün toplamı kaç yapıyor? İkisinin toplamı 181 derece yapıyor. İki açının toplamı 180 derece olmadığı için, yani 180'den farklı olduğu için R doğrusu ile S doğrusu birbirine paralel değildir. Böylece bu sayfanın çözümünü de tamamlamış olduk kıymetli öğrencilerim. İnşallah en kısa sürede diğer sayfaların çözümlerini, konularla alakalı soru çözümlerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Aman ha, kendinize çok iyi bakın.